Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Azerbaycan Savunma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada, bakanlığın üst düzey yöneticilerinin katılımıyla iki bin yirmi iki yılı değerlendirme toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda Türkiye ve Azerbaycan ordularının gerçekleştirdiği Kardeş Yumruğu tatbikatının da analiz edildiği belirtilerek, Bakü, Astara, Cebrail ve İmişli bölgelerini kapsayan tatbikatta belirlenen görevlerin başarıyla tamamlandığı bilgisi aktarıldı. Bu kapsamda tatbikata ilişkin yapılan değerlendirmelere yer veren Savunma Bakanı Hasanov, bölgede sürdürülebilir barış ve güvenliğin sağlanmasında Kardeş Yumruğu tatbikatının rolü büyüktür, dedi. Azerbaycan Görev Grup Komutanı Korgeneral Bahtiyar Ersay, Azerbaycan Savunma Bakanı Zakir Hasanov'un danışmanı oldu. Savunma Bakanı Danışmanı Bahtiyar Ersay, Azerbaycan ordusunun Türk modeline uyarlanması yönünde yapılan çalışmaları ve reformlar sonucunda elde edilen yeni kazanımları anlattı. Türkiye ve Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri, beş ila altı Aralık'ta Azerbaycan'da Kardeş Yumruğu ismi verilen ortak tatbikat düzenlemişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev, Kardeş Yumruğu, Azerbaycan-Türkiye Birleşik Müşterek Tatbikatı'nın başarıyla tamamlanmasının ardından askerleri tebrik etmişti. Cumhurbaşkanımız Sayın Erdoğan, görüştüğü Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın telefonundan, bundan sonraki harekatlarda da bu güç sizin en önemli dinamizminiz olacaktır. Türkiye-Azerbaycan bu tatbikatlarla dayanışmasını, birlikteliğini geleceğe yönelik çok daha güçlenerek devam ettirecektir. Türkiye olarak biz tüm Azerbaycanlı kardeşlerimizi candan seviyoruz. Candan sizi bağrımıza basıyoruz. Bu tatbikat da göstermiştir ki biz birbirimizle et ve kemik gibiyiz. Kimse bizi birbirimizden ayıramaz, Allah'ın izniyle de ayıramayacaktır. İlham Aliyev kardeşimi gösterdiği kardeşlik, sevgi dolayısıyla gönülden tebrik ediyor, sizleri gözlerinizden öpüyorum. Sağ olun, var olun. İfadelerine yer vermişti.